Ne zaman çocuk ve ergen psikiyatrisine başvurmalıyız? Eğer anne babalar çocuklarında herhangi bir davranış sıkıntısı gözlemliyorlarsa, bu küçük çocuklardaki gece korkuları, işte gece terörü gibi bir durum da olabilir. Daha sonraki işte korkular, kaygılar, takıntılar da olabilir. Dikkat eksiklikleri, öğrenme güçlükleri de olabilir. Okul başarısızlıkları, öğretmenlerin yönlendirmeleri de olabilir. Arkadaş problemleri gibi ya da ergenlik döneminde görülen davranış problemleri gibi de olabilir. Madde kullanımından tutun da duygu durum bozukluğu gibi çeşitli psikiyatrik hastalıklar da olabilir. Yani bütün bu durumlarda en ufak bir sıkıntıyı gözlemlediğinde aslında kişinin başvuracağı ilk adres çocuk ve ergen psikiyatrisidir. Tabii çocuk ve ergen psikiyatrisine başvurduktan sonra çocuğun gelişimsel özellikleri, psikiyatrik muayenesi, çeşitli nöropsikolojik testleri yapıldıktan sonra çocuğa eğer herhangi bir tanı konulursa ya da herhangi bir problem teşhis edilirse ondan sonraki tedavi sürecinde bu bir terapi yöntemi de olabilir. İşte oyun terapisi gibi ya da bilişsel davranışçı terapi gibi çeşitli terapi ekollerinde eğitim almış, bu alanda uzmanlaşmış bir psikologla birlikte çalışarak tedavi bu şekilde sürdürülebilir. Gerekli durumlarda ilaç kullanımı da olabilir. Yani şunu söylemek de önemlidir tabii ki. Her zaman aslında hem erişkin psikiyatristleri gibi çocuk ve ergen psikiyatristi de aslında bir psikologla çalışır.